Evet bacı güllerim, canlarım. Akşam oldu, oğlum biraz geç geldi, bir yere varacağım dedi. Ben şimdi yeni bir vlog, yeni bir video ediniyorum. <laughs> Çekiyorum. Hepinize hayırlı mutlu günler, hayırlı mutlu akşamlar. Çocuğum, ay bismillah. Kız ekmek nereye gidiyor bismillah. Bak sandalyenin üstüne düştü ya bu ya. Ha. Ekmek getirdi çocuğum, yumurtayı getirdi. Şimdi sucuklu yumurta yapılacak. Çocuğum sucuklu yumurtayı özledi. Sercan'ım. Merhaba canlarım, merhaba, selamlar. Kız uyuyakalmışım, çocuk zile basmış basmış. Buradaki de kapıyı kapatmışım, bir üşüme vurduydu bana. Oy. <coughs> Yengemler gitti. Peşine hani okudu ya bayram beni. Uyuyorum şimdi, yani uyudum. Kapıyı da kapattım, bir üşüme de vurdu böyle. Elim ayağım sanki boşalmış gibi oldu. Yattım. Arkadaş uyumuşum. Saat kaç olmuş? Saat 9'u çeyrek geçiyor. Sercan 9'u 10 geçe geldi. Zile basmış. Kapıyı hemen, şu kapıyı da kapatmıştım. Zile basarmış basarmış yok. Ben duymayayım basarmış. En sonunda şey yapmış. İyi ki telefonumu yanıma almışım. Sessize de almamışım. Çocuğum telefon açtı da. Ay telefonun sesine fırladı. Nasıl olduysa fırladı. Bunun çakmağına ben başlayacağım da ne diyeyim şimdi. Bu makinedeydi zaten. Bu şeylerim de makinedeydi. Şunları yerleştirdim. Şeyler. Saçekleri. Bir şeyim vardı. Evet, et sucuk bu. Sercan bunu seviyor, çok seviyor. Batuhan pizza yedi gitti.
Şimdi bunu büyük bir tavaya yapacağız. Ama önce şu bir kaynasın. Çayı demledim. Evet, şimdi çocuğun da yağını düşünerek yağını normal koydum. Tereyağını. Arkadaş hala bu ensemde esneye esneye enseme bir şey olmuş. Ensem mahvolmuş hani. Ne öte çevirebileyim şu an ne beri çevirebileyim. Anam. Hı. Birbirinizi okuyun. Birbirinizi okutun. Birbirinizin ağzı şifalıdır. Nazar var. Nazar Allah korusun. Başımızı Allah korusun. Mesela ufak kötü bir şeyler hani geliyorsa büyük küçüğü olmuyor bunun. Nazar da oluyor. İsmi nazar. <laughs> Ben Sabri öldüğünde biz çok iyi anlaşırdık. Yani eşim öldüğünde hep bizim mahalledekiler dedi ki nazar yedi sizi nazar dedi. Sabri'yi nazar yedi dedi. Çünkü biz birbirimize çok güzel anlaşır ve birbirimizi çok severdik. Ve evimiz, barkımız, dükkanımız, altında arabası eşimin hep böyle o vardı yani. Bizi nazar yedi. Hep öyle dediler o zaman. Sabri'yi nazar yedi. Sizin evi nazar dağıttı dediler. Oluyor. Okunmak en güzeli. Okunmak.
Arkadaşlar okunduktan sonra da öyle güzel bir vücut şey olmuş, uyku gelmiş ki. Nasıl bir uykuydu öyle? Bir tatlıydı, bir tatlıydı arkadaşlar. En sevdiğim benim hayatta yemektir, yemekten tatlıydı. Sercan şeye basar basmaz, telefonu açar açmaz hemen irkildim. Anladım ben. Çünkü o tatlı uykuyla ben çok kaldığımı anladım. Çocuğun dışarıda kaldığını anladım. Anneler hemen anlıyor, hemen fırladı. Telefona baktım. Zili duyamadım, düşün. Ama yanında telefon acılı acılı çalar ya. Telefonu duyarım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada var. Bizim gelen Yasemin kızım bugün Esra anne yumurtası yaptı. Paylaştı. Sonuçta değil, <laughs> şey dedi ki dünürüm. Sonuçta kim yaparsa yapsın değil. Karlı çıkan ben olayım diyor. Adam çift yumurta çıktı. Sercan abi getirdiğin çift yumurta he. Çift. Evet, kaç tane kırdım bilemiyorum. Ama benim sabahtan beri sadece turşuyla, bir tabak turşuyla, o da ekmeksiz bağırsağımı dolaştırsın diye bir tabak turşuyla durduğuma göre yerim. Yerim. Çünkü yemek yapmadım. Neden? Sercan şey istiyor diye, hani seviyor diye bu şeyi. Daha gerek yok yemeğe dedim. Bize bir sucuklu yumurta, bir çay yeter dedim. Yapmadım. Ondan sonra şey de zaten, Batuhan da zaten şey yedi gitti. Pizza.
Şimdi bu yavaş yavaş çıkır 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 çıkır. Yavaş yavaş böyle çıkır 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 çıkır. Bayılıyorum böyle yumurta pişirmeye. Yumurtayı çok seviyorum besbelli ondan. Biz Sercan'la çok seviyoruz yumurtayı. Evet, bu oldu. Çay oldu. Bunun altını kapattım. Şimdi bu çayın bir de bir şey çökme yöntemi daha var. Kenarlarına soğuk su değdirdiğinde çökme yöntemi bu. Kenarlarına böyle soğuk su değ, üstünden aşağı soğuk su çekiyorsun azıcık. Hemen çöktü şu. Genelde kaynar olunca çökmüyor. Evet. Altı kapandığı halde hala kaynıyor kendi sıcağıyla. Evet, yumurtayı getiriyorum çocuğum.
Ben bana dediler ki canlarım, kesin şu şeyi dedi, hani ikiye bölüyorum ben de dedi kız. Jeli hep akıyor ya, nasıl ikiye böleyim? Ha bunu ikiye böleyim dedi. Jeli gidiyor ya. Koku yapıyor dedi. Hani fazlası hem de idareli kullanılır dedi. Dedi Sevilcan da ben kesiyorum dedi. Kaderdi ama bacım ikiye bölünce jeli gidiyor. Bunun parlatıcısı da olması lazım o zaman. Çünkü onda parlatıcı var. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Jel dökülüyor bir kere. Sadece toz kalıyor. Ben şimdi bugün yıkandıydı ya şey makine içindekiler. Koku veriyor, tamam. Şey kokusu veriyor ama ben de onu çalkalıyorum. O yüzden çalkalıyorum. Deterjan kokusu veriyor. Evet. Evet, buyurun dostlar, buyurun. Halil İbrahim sofrasına. Buyurun siz de buyurun. Aferin benim oğlum. Ha buna çatal koymayacağız. Bunu çizeriz. <laughs> Bunu elimizle yapacağız. En güzel şey. Bismillahirrahmanirrahim.
Ekmekler bir poğaça kadar kalmış. He. Bir poğaça kadar kalmış. <laughs> Ekmekler. Kardeşim bunu hem tereyağını hem sucuğun yağını hem şey yağını alman için bu şekilde yiyeceğim. Şimdi bunu ben mesela tavasından ayırayım ya. Kahvaltıda ayırayım, tamam, kahvaltıda başka. Herkes kendi tabağına alıyor. Ama yumurta tava yesin. Ya da sucuklu yumurta yesin işte böyle. Onu tabağa aldıktan sonra tadı kalmıyor.
Bunun tadı burada.
Bunun tadı burada. Banarak yemek tavasında. Hadi biz banarak yiyelim. Buyurun siz de gelin yiyelim. Öpüyorum sizleri ben. Bu akşamki menümüz bu. Ondan sonra oturup aşağı biz
Çaya devam.
çaya devam. Film varsa filmlere devam. Şu an açmış Sercan'ım.
Evet, tamam.
He. Hadi hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Kız duman. Duman mısın sen? Mia. Sen duman mısın? <laughs> Orada orada bizi bekliyor.
Mia.
Evet, şu anda hem kahvaltı hem de Avatar 2. Avatar 2'yi açtı Sercan. Avatar 2'yi izleyeceğiz şimdi. Yeni çıkmış bu bölüm.